Selam gençler.
Merhaba arkadaşlar.
Ateş koşarken, bizim elle konuşurken başlıyoruz.
Arkadaşlar spor salonu yapacağız.
Ama nasıl dedim, ateş koşarken, bizim elle konuşurken. Arkadaşlar kitap ekmeğe de benziyor. <laughs> Belli değil.
Aynen arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi şeyimizi yapalım. Spor salonumuzu ne renk olsun? Onunla başlayalım. Şöyle iskeletimiz var küçücük.
Açık mavi gün.
Yün de değil.
O zaman beyaz hariç.
Minecraft porlarında biz o şeyle yaptığımız gibi yapak mı? Beyaz, beyazlı siyah.
Artırma
Ertuğrul böyle başkası da var.
Beyazlı sarılı beyazlı.
Beyazlı, evet beyazlı sarılı olsun.
Evet arkadaşlar. Beyaz.
Böyle değişik bir şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <clears throat> Bitmiyor ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on üç, on dört.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on altı, on yedi, on sekiz. Tam da ikili oluyor.
Aynen arkadaşlar.
Şöyle bir şeyler yapalım. Önüne bir merdivenimizi dikelim.
Bu kapısı bence şeyden olsun, camlıdan. Bak neden olsun biliyor musun? Şu çizgiden olsun.
Bence de. Bizim it herif boğazı var ya arkadaşlar. İt herif. Susmuyor. Arkadaşlar çocuk susmayı bilmiyor.
Arkadaşlar diyor ki ben susamıyorum ki.
<laughs> Sakin.
Nasıl yapacağını anlamadım.
Ben de anlamadım. <laughs> Şaka şaka anladım.
Bura full beyaz.
<clears throat> Full beyaz. Bütün her yer full beyaz.
Cam yok.
Hiç full beyaz aynı yapmamıştık.
Cam yok.
Var tabii, ne sandın sen?
E bu tarafta yok.
Göreceksin. Böyle olsun bir yerde. <laughs>
Arkadaşlar.
Şöyle benek benek yapacağız.
Öyle diyorsun sen değil mi?
Evet yapmıştık ya.
Ben bir çizgi.
Ama onda cam yoktu. Onda kapı daha büyüktü. Kapıyı büyük mü yapsak?
Bunda cam olsun ben.
Bence de cam olsun çünkü karanlık oluyor. O yüzden ortaları yapmıyorum.
Camsız dünya, dünyasız cam olmaz arkadaşlar. Bu da Hello'dan size bir söz.
Arkadaşlar öyle bir söz mü var ya? Camsız dünya kapısız cam olmaz.
Öyle bir şey dedim mi? Hayır, ben öyle bir şey dedim mi?
Dedi arkadaşlar.
Camsız dünya, dünyasız cam olmaz.
Öyle dedi gençler.
Demedim arkadaşlar.
<laughs>
Videoyu geri sarıp izleyin.
Çocuk şu an onarıyor. Bizim susmaktan noksan çocuk.
Konumuz çocuk değil.
O kadar sinirlenmişim ki ona. Videoda bile söylüyorum arkadaşlar. Muaz'ı dövme videoları gelsin mi? Gelmesin mi yazın.
Yazmayın sakın arkadaşlar. Gelmesin diye. Gelmesen diyenlerin hepsine kalp atacağım.
Benim kanalım olduğu için ben de gelsin diyenlerin hepsine kalp atacağım.
Ben de gelmesin diyenlerin hepsine.
<clears throat> Arkadaşlar iki kişi bile gelsin derse döveceğiz.
Hayır, hayır, bence de.
Bence böyle yapalım. Çünkü çok salakça oldu öyle. Kenarlarını öyle yapalım.
Hmm. Değişik bir tarz. Dövüş okulu. Dövüş okulu dedim yani. Spor eğitimi.
Boks eldiveni de yapmak istiyorum. Boks.
Dıkşın, dıkşın.
Chain elinde vardı ya. O evet geldi diyorduk.
Hmm.
<clears throat> Süper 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 bir şey oldu.
Oo, wow. Evet, güzel bence.
İki kişi yorumlara boz dövün yazsın. Hadi kankalar.
Kimse yazmıyor arkadaşlar.
Yazın gençler.
Yazmayın arkadaşlar.
Pro oyunu sevenler yazsın. Hello oyunu sevenler de dövme yazsınlar. Pro oyunu sevenler döv yazsın. Hello oyunu sevenler dövme.
Arkadaşlar iyiliği sevenler dövme yazsınlar. Kötülüğü sevenler döv yazsınlar.
Kötüyüz oğlum. Abi hakkını öde ödetmesi lazım. Yeter ya.
Çocuk arkadaşlar beş yaşında bile değil.
Susmuyor.
dört yaşında.
Hayır. on beş yaşında.
<laughs> Biz senden büyük o zaman Allah.
Ben yirmi dört yaşındayım. dokuz yıl.
Ben de kırk beş yaşındayım arkadaşlar.
Böyle mi yapsak? Burayı da.
Bilmiyorum.
Nasıl bir şey yapar?
Full sarı.
Full sarı mı?
Sarı bak, etraf sarı, içi beyaz bunun. İçi burası da.
Çok değişik olur ha.
Olsun arkadaşlar yani değişik bizim göbek adımız. Bu arada arkadaşlar göbek bantını nereye attılar?
Sen yine de tuvalete atmışsın.
Ya benimkini camiye attılar arkadaşlar.
O yüzden her gün namaz kılıyorum. Yok be.
Bence de.
İkili çıkış mı olsun? Ama yok şey var ya. Olmaz.
Güzel oldu arkadaşlar ya.
Full sarı mı yapsak?
Az önceki güzel.
Şöyle mi yapsak? Evet böyle yapak ortayı da.
Diğer renk, diğeri.
Sarı olmasın.
Diğeri de arkadaşlar yeşil olsun.
E yeşille alaka ya.
<laughs> Üstten eğilip çizmeyi düşünmedin mi hiç?
Böyle daha kolay. Buralar sarı mı olsun?
Ya olsun.
Kötü değil aslında, olsun.
O zaman şuraya da bir tane.
Gayet güzel.
Arka
Arkadaydı. Şarj da etmiyor arkadaşlar.
şarj şarj etmiyor.
Şarjın görevi ne acaba?
Oğlum doldurmuş.
İt herif, şarjın görevi ne? Telefonu doldurmak değil mi? O zaman niye doldurmuyor? Arkadaşlar şarjsız telefonlar yapılsa çok güzel olur.
Arkadaşlar şu an en nefret ettiğim şey on beş. on beş.
Ne?
Bak on beş, tamam mı? Bir tane on, bir tane de beş.
Niye?
En nefret ettiğim sayılar. Çünkü şarj hep on, on beş, bir de beşte şey oluyor. Ötüyor. O yüzden onda da ötüyor.
Yok, onda ötmüyor. Ötmüyor.
Ötüyor.
Ötmüyor.
Ötüyor.
Hayır, onda ötmüyor. Bazı telefonlar mesela on yirmide ötüyor. iPhone'larda.
Samsung'larda da onda da ötüyor.
Bazısında e, halamın mı Zehra'nın telefonu var ya, kuzenim arkadaşlar. Hatta video çekmişim. Onun telefonunda on dokuz dokuz. Hepsi değişik oluyor. Bizim on beş beş.
Sa- Samsung telefonlarda on beş, on, on beş oluyor arkadaşlar.
Onda hiç ötmüyor ama.
Ben annemin annemin onda.
Bunda hiç ötmüyor. Bu alt
Bu Alcatel çünkü arkadaşlar.
on on beşten artık nefret ediyorum.
on, on beş, beş. Hiç güzel değiller. O sayılar niye var?
Bütün sayılar güzel.
O sayıları sevenler, o sayıları bizim gibi sevmeyenler yorumlara yazsın.
Ben seviyorum. Ya ben o sayıları seviyorum.
Şarj için sevmeyenler yorumlara.
Ben de şarj için seviyorum. Arkadaşlar şarj otuzdan aşağı düşmesin. İyi.
Yüzden aşağı düşmesin güzel arkadaşlar.
Bazı telefonlar yüze gelince mesela annemin telefonu yüze gelince hiç şey olmuyor.
Hı.
Yani epey bitmiyor.
Babaannenin de öyle. Babaannenin doksan dokuzdan inmiyor.
Babaanne diye herkesin gözünün önünde.
Bence değişik ve güzel oldu.
Burayı da mı öyle yapak yoksa cam mı? Ama yok.
Ne kütüphaneyi mi seyredecek? Diğer tarafı yapsaydım da anlardı.
Orada da pazarı mı seyredecekler? Pazar kalkmayacak çünkü hep orada duracak.
Evet, bu hep kalan bir pazar. Açık oturumda.
O yüzden biz de şey yapmayak dedik.
Güzel oluyor böyle. Hatta bir sonraki videomuzda pazardı. Pazar senin kanalında mı çekelim benim mi?
Seninkine.
Onlar güzel.
Pazardan nefret ediyorum. Herkes böyle kıvırıyor. Box eldivenimizi yaptık. Box. İçi gayet geniş böyle. İçinde ışıklandırıp göstereyim.
Yerleri de ışıklandırırsak gayet ışıklı ve geniş bir yer olacak.
Aynen.
Yani ring sığar buraya. Sonra boks antrenman yapma yerleri de sığar. Gayet geniş bir yer oldu.
Evet, o zaman biz boks eldivenine geçelim.
Kütüphaneyle aynılar da böyle içi küçük. Küçük küçük küçük. Şimdi nasıl bir şeyler yapacağız?
Kırmızı.
<clears throat> Bu altındaki şey.
O ne?
Altında şey var ya.
Ne ya? Böyle mi olacak?
Bundan olmasın ya. Çok şey benekli gibi. Nasıl olacak arkadaşlar?
Böyle arkadaşlar. <laughs>
Şöyle çift yapar.
O ne?
<laughs> El.
Ne? Yapmaya bak.
Böyle daha iyi. Böyle iyi mi sence?
Berbat.
Böyle.
Bu ne ya?
Nasıl olsun?
Sen bile beğenmedin şu an.
<clears throat> Nasıl?
Bence yapmayalım.
Tamam, neden yapmıyorum? Gayet güzel.
İnternetten boks eldiveni yapımına bakarız. Biz sonradan yaparız arkadaşlar.
Evet. Sonra yapar gösteririz.
Pek sizi ümitlendirmeyeyim ben.
Spor yazayım üstüne o zaman.
Yok, boks eldiveni yapacağız.
Sporla alakalı bir şeyler yok mu hiç? Boks eldiveni de var.
Halter.
Ha?
Halter.
Halter var. Baş... Halter evet. Başka ne var?
Başka bilmiyorum.
<clears throat> Başka bir şey. O zaman halter yapalım. Mavi bir halter. Şöyle. Şöyle olsun. <clears throat> Bu biraz dar oldu.
Bence şöyle olsun.
Dur.
Dörtlü yap, burayı ikili yap.
Niye?
Daha daha iyi.
Evet.
Ama üçlü olmalıydı çünkü. Ya da güzel.
Niye üçlü oldu?
Alttan gelir.
Aa, evet. Bakalım öyle güzel oldu.
Bu da büyüklerin kaldırdığı bir halter.
Böyle daha güzel oldu ama bir tık daha genişletmemiz lazım böyle. <clears throat> Hani böyle büyük kaldırıyorlar ya halterleri o işte.
Hmm.
Bir tık daha mı genişledik?
Ya yok ya, daha neyin geniş.
bir, iki, üç. bir, iki, üç tam böyle. Şöyle bir halter. <clears throat> Önünü de şöyle yapak.
O da
Böyle şey olsun yapak.
yapalım. Arkayı da yapalım.
Arkayı da yapak. Üç boyutlu ama gözüksün.
Kitap gibi üç boyutsuz. Kitap gibi üç boyutsuz değil arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir karar verdik.
Kitapta bir zahmet.
Yaptığımız her şeyin özel yerlerin simgesini de yapalım.
Çit olmaz diye düşünüyorum.
Ya çit mi? Hayır ya.
Şu olsun.
O mu olsun?
E bunda şey yok. Çitin altında değişik şey var ya.
Evet, birleşince.
Çok. Oho, çok benzedi.
Evet arkadaşlar.
Abi bundan daha çok benzeyen bir şey olmadı.
Bim <laughs> orada.
Bir bakıyor oradan.
Bim'in renginde bir halter. Spor salonu.
Evet. Bir sonraki görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.